Türkiye gastronomi alanında iki ödülün sahibi oldu. Aslıhan Koruyan Sabancı, Glutensiz Gurme Lezzetleri, Erdir Zatsa Rakı Ansiklopedisi adlı eserleriyle birincilik ödülüne layık görüldü.
Türkiye on yedinci Uluslararası Gurme Kitapları Ödülleri'nde iki birincilik aldı. Paris'te düzenlenen törende Aslıhan Koruyan Sabancı, Glutensiz Gurme Lezzetleri adlı eseriyle sağlık kategorisinde birinciliğe layık görüldü. Sabancı ailesinden olan Aslıhan Koruyan Sabancı, ödülü kazanmasının kendisi için büyük bir sürpriz olduğunu söyledi.
Çok mutluyum. Ülkem adına da çok mutluyum. Hem Türk mutfağımızı, Türk yemeklerimizi de tanıtmak açısından çok gurur verici.
Erdir Zat da Rakı Ansiklopedisi adlı eseriyle şarap dışında alkollü içecekler dalında birincilik ödülünün sahibi oldu. Zat, altı yüz sayfalık eseri için çok büyük emek harcadığını dile getirdi. yetmiş iki dalda ödül dağıtılan törene Şili'den Çin'e, Avustralya'dan İsveç'e, dünyanın dört bir yanından yemek kitabı yazarları katıldı.
Bu haberle bültenimizi noktalayalım. Akşam haberleri kuşağı on dokuz.